Hey! Polisi mi aradınız? Ha? Hey! Çıkın! Bir şey yapın! Bana ihanet ettiniz.
Biz aramadık ki Drew.
Sizi öldüreceğim.
Sana bir şey olursa kendimi nasıl kanıtlayacağım?
Polisi kim aradı o zaman?
Bilmiyorum.
Biz polisi falan aramadık. Hadi bizimle gel. Rakşam, hemen benimle Dalmiyaların evine gel. O Himeş amca ve Dimpi kötü bir plan yapıyorlar. Bay Dalmiya şirket için çok fazla emek harcadı. Onu yok edip elindeki her şeyi almak istiyorlar.
Masumiyetimi kanıtlamak için Drew Somani'yi açığa çıkarana kadar gerçek kimliğimi kimseye söyleyemem Savi.
Seni daha önce çok kez uyardım. Rakşam'la ilgili yorum yapma dedim. Yoksa bedelini ödersin. Şimdi hemen boşanma kağıdını imzala.
Savi, lütfen kendine gel. Bugün her ne olduysa bu bizim suçumuz değildi. Onlar suçluydu Savi. Ve kötü insanların hayatı böyle biter. Benimle gel.
Savi.
Savi, iyisin değil mi? Şivam, sen de iyi misin?
İyiyim abla. Bana hiçbir şey olmadı.
Tanrı'ya şükür. Ne kadar korktuğumu biliyor musun? Eğer bugün polis zamanında gelmeseydi sana ne olacaktı? Bu yüzden...
Bir dakika. Bugün polisi sen mi aradın?
Evet Şivam. Başka ne yapsaydım? Telefonlarımı açmıyordun. Dhruv Somani'nin bir suçlu olduğunu biliyordum. Bir şey yapmak zorundaydım.
Hayatım senin yüzünden mahvoldu Sonam. Yıllardır içimde beslediğim son ümidimi yok ettin. Ben şimdi nasıl ailemi... Lanet olsun. Seninle tanıştığım güne lanet olsun Sonam.
Şivam! Ablamla bu şekilde konuşamazsın. Bizi düşündü. Yoksa bunu niye yapsın? Çünkü sana değer veriyor, seni seviyor. Bana ne yapacaklarını sen de gördün. Beni öldüreceklerdi neredeyse. Seni de öldürebilirlerdi. Bu durumda onun polisi araması asla yanlış bir şey değil.
Dhruv'u bulabilmek için çok fazla çabaladın Savi. Çok fedakarlık yaptın. Benim için. Çünkü bu sayede aileme kavuşacaktım. <laughs> Belki de benim kaderimde bu yazılıdır. Annemi görmek kaderimde yoktur. Ama sadece bir kez Bittu'ya sarılmayı isterdim. Ben koca bir aptalım. Bu yüzden bu aptallığımın cezasını çekmek zorundayım. Her şey bitti Savi. Her neyse. Lütfen, lütfen affet.
Tabii. Şu anda ben Şivam'ın yanında olmalıyım. Onun arkasından gideceğim. Kendine dikkat et.
Anne.
Tabii ne oldu kızım?
Anne, her şey bitti. Kaybettim anne. Rakşam artık ailesiyle tanışamayacak anne. Elimden geleni yaptım ama kaybettim. Masumiyetini kanıtlamak için çok çaba sarf ettik ama artık yok oldu anne. Sonsuza kadar yok oldu. Onu hiçbir zaman ailesinin karşısına çıkaramayacağım.
Ama onu ailesiyle tanıştırmak için evlilik hayatını tehlikeye attın kızım. Senin tek ümidin her şeyin güzel olmasıydı.
Her şey bitti anne. Benim inancım, hatta evliliğim bile. Ben artık ne yapacağım?
Savi, beni dinle. Önce gözyaşlarını sil ve bir şeyi aklında tut. Sen yanlış bir şey yapmadın. Ve yarın olduğu zaman senin yanına geleceğim. Elini tutacağım ve seni saygıyla eve getireceğim. Anlıyor musun?
Evet anne.
Yüce Tanrım, beni sorunlardan uzak tut, beni sorunlardan uzak tut, yalvarırım ne olur.
Hemu? Hemu neredeysen hemen dışarı çık aptal kocam. Hemu.
Yüce Tanrım, beni sorunlardan uzak tut, beni sorunlardan uzak tut Tanrım. Kötü bir şey olmasın ne olur.
Hemu?
Ha, ne oldu? Ne oldu? Ha, ne oldu?
Neyin var? Burada durmuş ne yapıyorsun sen? Dalmiye Endüstri'nin gelecekteki finans müdürü korktuğu için kanepenin arkasına mı saklanıyor yani? Eğer biri seni görürse seni vali olarak bile işe almazlar.
Daha iyi, daha iyi. Dippi tatlı, bunu sana nasıl anlatayım? Gerçekten çok korkuyorum, tamam mı? Hey, sen bir katil terziyle konuş. Rakşam'ı affettim. Onu öldürme fikrinden vazgeçtim de. Dippi tatlım, bana ne oldu bilmiyorum. Yani nerede olursam olayım sanki her yer kırmızı kanla boyalı. Dıdım dıdım. Dippi tatlım, lütfen anlaşmayı iptal et.
Aklını mı kaçırdın? Ne demek anlaşmayı iptal et? Unuttun sanırım. Benim bir planım var. Beni destekleyeceksin. Her neyse. Artık çok geç Hemu hayatım. Eminim şimdiye kadar o katil terzi Rakşam Dalmia'nın işini tamamen bitirmişti.
Ne?
Ne yapacağız?
Her neyse, sen şimdi Dalmia Endüstri'nin gelecekteki finans müdürü gibi davran canım. Hemen benimle terzinin dükkanına gel.
Hayır, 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 gelmeyeceğim, gelmeyeceğim.
Ama gelmen gerekiyor. Çünkü o dükkana gidip yeni pozisyonun için sana bir takım elbise diktireceğim.
Hayır, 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 gelmeyeceğim.
Geliyor musun, gelmiyor musun? Ha? Çabuk hazırlan.
Dipi tatlım, dipi tatlım.
Şivam, bugün için gerçekten çok özür dilerim. Açıkçası ben geçmişin izlerini unutup ailenle birlikte yeni bir hayata başlamanı çok isterdim. Ama sen hiç endişelenme. Mesele her neyse birlikte bir çözüm bulacağız. Bu kadar üzülmene hiç gerek yok.
Sen son birkaç gündür bana çok yardımcı oldun Sonam. Dürüst olmak gerekirse bunları yapacağını hayal bile edemezdim. Ama Sonam, bundan sonra sana güvenebileceğimi sanmıyorum. Sana karşı asla eskisi gibi olamayacağım. Ben eskiden seni çok severdim. Bu yüzden bugün seninle düzgünce konuşuyorum. Beni bırak Sonam. Yanıma gelme. Çık hayatımdan. Bir daha asla birlikte olamayız.
Şivam, sevgini geri kazanabilmek için benim ne yapmam gerekiyor peki? Tabii bir de güvenini. Ben ne yapayım?
Tek bir şey yap Sonam. İyi bir insan ol. İyi bir ortak ol. Eğer sen biraz da olsa Savi gibi olsaydın, harika kardeşin Savi, onun gibi iyi biri olabilseydin, o zaman bugün seni affederdim. Sorun şu ki Sonam, sen iyi bir şey yapmaya çalışsan bile kendi menfaatini de düşünüyorsun. Seninle aramızda her ne bağ varsa bugün onu kopartıyorum. Git buradan Sonam.
Eğer gerçekten benim hayatından sonsuza kadar çıkmamı istiyorsan Şivam, o zaman çıkarım. Şu an sana bir söz veriyorum. Bir daha asla senin karşına çıkmayacağım. Söz veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.